Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aylin. Bugün sizlere evde yapabileceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu karantina günlerinde evde canınız sıkıldığında ailenizle ya da sadece kendinize vakit ayırabilirsiniz. Şimdi birkaç madde söyleyeceğim sadece. Dur, toparlayacağım. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. İlk olarak kişisel bakımınıza zaman ayırabilirsiniz. Manikür, pedikür, saç bakımınızı, maskelerinizi yapabilirsiniz. Sosyal yaşantımızda çoğu şeyi atlayabiliyoruz. Çoğu şeyi daha hızlı yapmak için hemen alelacele böyle yapmaya çalışıyoruz. Ve çok fazla zaman bulamıyoruz aslında. Bu yüzden de bunlar için yeteri kadar zamanınız olduğunu düşünüyorum. Yeteri kadar maskelerinizi bekletecek zamanınız var. Saçlarınıza, cildinize bence özen gösterebilirsiniz bu dönemde diye düşünüyorum. İkinci maddeye geçecek olursak, kıyafetlerinizi düzenleyebilirsiniz. Günlük yaşantıda aceleniz olduğunda kıyafetlerinizi dolaba attığınızda ya da düzenli bir şekilde koymadığınız olabilir. Bunların toparlanması, düzenlenmesi için iyi bir zaman olduğunu düşünüyorum. Kıyafetlerinizi istediğiniz şekilde düzene kavuşturabilirsiniz ve kıyafetlerinizin nasıl katlanacağını, nasıl daha pratik toplanabileceğini de internetten araştırıp ona göre internetten bulduğunuz pratik çözümlerle birlikte de yerleştirebilirsiniz. Üçüncü çözümüme gelince, odanızı ve evinizi, bulunduğunuz alanı temizleyebilirsiniz. Diğer bir maddeye geçecek olursak, odanızda ya da evinizde değişiklikler yapabilirsiniz ki bu benim sık sık yaptığım bir şey. Aynı şekilde eşyaları, objeleri aynı yerde görmekten sıkılan bir insanım. Sürekli bu dönemde evde zaman geçireceğiniz için de sıkılabilirsiniz ve evinizin şeklini, odanızın şeklini, aksesuarlarınızı, objelerinizi yer değiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu da hem daha iyi, daha pozitif olmanızı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü aynı şekilde, aynı ortamda kalmak biraz bunaltabilir. Ama eğer böyle ufak değişiklikler de yapabilirseniz bence sizin için daha keyifli bir alan olacağını düşünüyorum. Öbür maddeye geçecek olursak da takı yapabilirsiniz, atkı örebilirsiniz, şapka, bere, neye el beceriniz varsa daha doğrusu o tür el işleriyle uğraşabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve evde çizim de yapabilirsiniz. Eğer çizime yeteneğiniz varsa, ki yoksa bile zaten internetten eğitim alabilirsiniz. Ya da eğitimin dışında yaş grubunuz her neyse yaş grubunuza göre boyama kitapları alıp yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında kullanmadığınız eşyaları veya evinizdeki eski objeleri yeni bir görünüme kavuşturabilirsiniz. Bunu sprey boyalarla boyayıp yeni vazolar elde edebilirsiniz. Ya da evinizde kullanmadığınız eski kıyafetleriniz varsa kot şortlarınız vesaire, bunları süsler ekleyerek yeni bir görünüme de kavuşturabilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Hem bu şekilde sıkıldığınız kıyafetlerinizden ve sıkıldığınız objelerinizden yeni bir görünüm vererek çöpe gitmeden hem daha tasarruflu yeni bir ürün sahibi olmuş olursunuz.
Onun dışında bu dönem bence bir dil öğrenmek için, bir dil öğrenmek isteyenler için çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü internette zaten aradığınızda dil eğitimiyle alakalı videolar görebilirsiniz. Bu her dil için geçerli. Bir dil öğrenmek istiyorsanız tam zamanı olduğunu düşünüyorum. İnternetten öğrenmeye, ders çalışmaya başlayabilirsiniz. Yeteri kadar zamanınız olduğunu düşünüyorum bu dönemde. Ve eğer yani biraz daha dille alakalı gelişim istiyorsanız, biraz bir bilginiz varsa dizi film izleyerek de geliştirebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle şöyle bir şey daha belirtmek istiyorum. Evdeyken genellikle sürekli canımız bir şeyler yemek istiyor. Sürekli canım abur cubur atıştırmalık bir şeyler istiyor. Bu yüzden aslında bir planlama yapabilirsiniz beslenme düzeniniz için. Bence haftalık bir planlama yapmak sizin için iyi olacağını düşünüyorum. Hem o hafta ne yiyeceğinizi planlarsınız, hem ona göre hazırlığınızı yaparsınız, hem de sağlıklı atıştırmalıklar yaparak hem çok fazla kilo almazsınız, hem de sağlıklı yiyecekler tüketmiş olursunuz diye düşünüyorum. Sağlıksız şeylerden kaçınmak için böyle planlı beslenme, düzenli beslenme olabileceğini düşünüyorum. İnternetten zaten bulabilirsiniz sağlıklı atıştırmalıklar tarifi yazarsanız zaten birçok sayfa çıkacaktır. Kendi zevkinize göre, damak zevkinize göre nasıl beğeniyorsanız onları da yapabilirsiniz. Evde canınız sıkılıyorsa, ruhunuz daraldığını hissediyorsanız eğer, bence kendi zevkinize göre ve yaş grubunuza göre tabii ki yine kitap okuyabilirsiniz. Bir diğer önerim de film, dizi izleyebilirsiniz. Netflix üyeliğiniz yoksa da zaten birçok filmi internetten izleyebiliyorsunuz. YouTube üzerinden de artık birçok film, dizi izleyebilirsiniz. Bence zamanınızı bu şekilde de geçirebilirsiniz. Yani tabii ki zamanınızın tümünü değil ama bir diziye başladığınız zaman da sürekli merak uyandıracağı için bence sizin için güzel olabileceğini düşündüm. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Eğer seyahate ilginiz varsa ya da el yapımı şeylere ilginiz varsa, artık her neyse, o ilgi alanlarınıza göre YouTube'da bir sürü kanal var. Örneğin seyahatle ilgileniyorsunuz ya da dünya üzerinde nasıl ülkeler, nasıl yaşantılar olduğunu merak ediyorsanız, bunları izlemek istiyorsanız bunları paylaşan birçok kanal var ve sadece ülke adını yazarak bile bunlara ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok keyifli video çeken insanlar var YouTube'da da. Hem bilgi sahibi olabilirsiniz hem de zamanınızı güzel, verimli bir şekilde geçirmiş olabilirsiniz diye düşünüyorum. El yapımı şeyler için de birçok yine YouTube kanalı var. Ve bunları da aslında aşağı link olarak ekleyebilirim. Kendi önerebileceğim siteleri, linklerini koyarım size. Evde kendiniz evdeki malzemelerden bir şeyler yapabilirsiniz. Bu şekilde bir sürü video çekiyorlar zaten. Onun dışında deney videoları var vesaire. Yani neye ilginiz varsa onu YouTube'a yazıp o şekilde videolar hem kendiniz de yapabilirsiniz hem de sadece keyifli zaman geçirmek için izleyebilirsiniz.
Ve şöyle bir önerim daha var. Bence evde kaldığınız süre içerisinde spor yapmayı ihmal etmemeniz. Tabii ki doğada spor yapmak çok ayrı bir şey oksijenle birlikte ama bu sıralar evinizde olmanız çok daha sağlığınız açısından ve toplum açısından çok daha önemli olduğu için evinizde spor yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle yoga, meditasyon yapanlar için çok ağır sporlar yapamayabilirsiniz belki evinizde spor salonunuz yoksa ya da ciddi spor aletleriniz yoksa. Ama telefon uygulamaları olarak bile birçok spor uygulaması var ve bunlardan günlük hafif egzersizler yapabilirsiniz ki bu da hem sizi daha motive edecek olduğunu düşünüyorum. Ailenizle birlikte aktiviteler de yapabilirsiniz. Birlikte puzzle yapabilirsiniz, satranç oynayabilirsiniz. Onun dışında satılan birçok oyun var. Monopoly vesaire artık keyif, eğlence amaçlı. Bu oyunları da satın alıp oynayabileceğinizi düşünüyorum. Benim önerilerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olmanızı da bekliyorum eğer beğendiyseniz. Ve daha böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarınızı da yorumlar kısmına belirtirseniz çok mutlu olurum. Hepsine göz atacağım. Sizin isteğiniz doğrultusunda da videolar hazırlayabilirim. Merak ettikleriniz varsa herhangi bir konuda onunla alakalı araştırma yaparak da video çekebilirim. Benimle alakalı merak ettikleriniz varsa bunları da soru olarak sorabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.